The uroscopy confirms a superfluity of yellow bile. We must restore balance with a course of purges and careful bloodletting.
Size özel bu incelemeye hoş geldiniz. Bize Orta Çağ'da insanların zihni, duyguları ve akıl sağlığını nasıl anladığına dair oldukça şaşırtıcı bir kaynak yığını gönderdiniz. Bu konu bizim modern varsayımlarımızı gerçekten tamamen yerle bir eden büyüleyici bir alan. Yani kaynaklarınıza göre o dönemde üzüntü bildiğimiz anlamda bir duygu değil.
Hiç değil, vücudunuzdaki gizemli soğuk bir sıvı olarak görülüyor.
Bir sıvı, evet.
Ve sadece bu da değil, çok fazla düşünmek mesela.
O da tıbbi bir sorun. Hatta beyni kurutan bir şey.
İnanılmaz. Aşık olmak bile doktorların işte soğuk banyolarla falan tedavi etmeye çalıştığı teşhis edilebilir bir hastalıkmış. Şimdi gelin bu inanılmaz fikirleri ve arkasındaki o şaşırtıcı derecede tutarlı ama bize bir o kadar da yabancı olan mantığı hep birlikte çözümleyelim.
Bence burada asıl büyüleyici olan şey bu teorilerin ne kadar doğru olduğu değil.
Nedir peki? Bu kadar mutlak bir özgüvenle nasıl kabul gördükleri. Bu durum bize sadece Orta Çağ hakkında değil, aslında bilginin ve o kesinlik duygusunun doğası hakkında da çok önemli ipuçları veriyor. Yani düşünsenize, belirsizliğin kol gezdiği bir dünya, salgınlar, savaşlar. Böyle bir dünyada yanlış bile olsa kendinden emin bir açıklama ne kadar güçlü olabilir?
Bu sorunun cevabı sanırım günümüz için de geçerli. Peki, o zaman bu konuyu biraz açalım. Bu kendinden emin açıklama sisteminin temeline inelim. Her şey hırtlar teorisi denilen bir kavrama dayanıyor, değil mi?
Aynen öyle.
Kaynağınız, üzüntünün kara safra adı verilen soğuk ve kuru bir sıvı fazlalığından kaynaklandığını söylüyor. Yani eğer melankolik hissediyorsanız bunun sebebi hayatın zorlukları falan değil.
Değil, değil. Tamamen vücudunuzdaki iç tesisatın bozulmuş olmasıydı. Kesinlikle. Ve bu iç tesisat fikri o dönem için son derece bilimseldi aslında. Antik Yunan'dan geliyor. Her şey vücuttaki dört temel sıvıya dayanıyordu. Birincisi kan, sıcak ve nemli. Neşeli, sosyal mizacı temsil ediyor.
Yani sanguine karakter dedikleri.
Evet. İkincisi balgam, soğuk ve nemli. Bu da sakin, yavaş mizaçlı, flegmatik karakteri belirliyor.
Tamam.
Üçüncüsü sarı safra, sıcak ve kuru, yani öfkeli ve hırslı kolerik karakter. Ve son olarak da kaynağınızın odaklandığı kara safra.
Soğuk ve kuru.
Evet, soğuk ve kuru. Bu da melankolik, içe dönük ve düşünceli mizacı, yani melankolik karakteri belirliyordu.
Bu çok Sistematik aslında. Yani bir belirti listesi oluşturuyorlar ve bu listeye göre sizi bir kategoriye yerleştiriyorlar. Hatta kaynakta belirtildiği gibi aşırı düşünme de bu kara safranın biriktiğinin en önemli belirtilerinden biriymiş.
Evet, en önemlilerinden biri.
Yani bugün bir köşede sessizce düşünen birini görsek ne kadar derin bir insan deriz belki. Ama o dönemde bir hekim muhtemelen eyvah kara safrası birikmiş hemen müdahale etmeli yoksa bu iş deliliğe gider diye panikliyordu.
Ve o müdahale yöntemleri de oldukça doğrudan.
Nasıl yani?
Tedavinin mantığı çok basitti. Fazla olan sıvıyı vücuttan atmak. Bu durumda amaç birikmiş olan o soğuk ve kuru kara safrayı boşaltmaktı.
Peki nasıl?
Kan akıtma, kusturucular, müsiller, kaynağınızın esprili bir dille söylediği gibi resmen duygusal bir yorgunluğa fiziksel bir sefalet ekleyerek hangisinin kazanacağını görmeye çalışıyorlardı.
İçerideki melankoliyi mi dert ediyorsun, dur sana dışarıda uğraşacak daha büyük bir dert vereyim de onu unut der gibi.
Tam olarak bu. Eğer tedaviden sağ çıkarsanız başarılı sayılıyordu. Çıkamazsanız sorun teknik olarak yine çözülmüş oluyordu.
Her iki durumda da sistem kazanıyor yani.
Aynı mekanik mantık diğer duygular için de geçerliydi sanırım. Öfke mesela.
Evet. Öfke, sarı safranın fazlalığından kaynaklanan aşırı ısınmış bir karaciğer sorunuydu.
Yani birine kızdığınızda bu haksızlığa uğradığınız için değil.
Hayır, karaciğeriniz aşırı hararet yaptığı için.
İnanılmaz. Peki tedavisi neydi?
Kaynağınızda soğuk banyolar, baharatsız yiyecekler ve her türlü heyecandan kaçınmak olduğu yazıyor.
Resmen duygusal bir soruna bir motor soğutma sistemi gibi yaklaşıyorlardı. Karaciğer aşırı ısınan bir radyatör gibi görülüyordu.
Ve tedavide motoru soğutmak için üzerine soğuk su dökmekten farksızdı.
Tam olarak öyle. Ve bu teorilerin en kullanışlı yanı neydi biliyor musunuz?
Nedir?
Mevcut sosyal hiyerarşileri de mükemmel bir şekilde desteklemesiydi.
Nasıl yani?
Mesela erkeklerin doğaları gereği daha sıcak ve kuru olduğuna inanılıyordu. Dolayısıyla sarı safraları daha kolay alevlenip öfkeye daha yatkın oluyorlardı.
Bu da erkek şiddetine bir nevi tıbbi mazeret sunuyor. Ne yapsın? Doğası öyle.
Aynen öyle. Kadınların ise soğuk ve nemli yapılarından dolayı daha değişken, duygusal ve istikrarsız olduğu düşünülüyordu. Yani psikoloji, mevcut sosyal düzeni meşrulaştırmak için kusursuz bir araç haline gelmişti.
Bu sıvı ve sıcaklık meselesi sadece duyguları değil, zihnin en temel işlevini bile hedef alıyormuş. Şimdi anlatacağım kısım kaynağınızda beni en çok şaşırtan yer oldu. Modern bakış açımızla anlaması en zor olanı belki de bu.
Çok düşünmenin tehlikeli kabul edilmesi,
Evet, kaynağa göre beynin aşırı düşünmekten kuruyup kişiyi deliliğe sürükleyebileceğine inanılıyordu. Bu durumda entelektüel merak kelimenin tam anlamıyla tıbbi bir risk taşıyordu.
buradaki temel fikir, zihnin kırılgan ve bedenin bir parçası olduğu.
Yani modern psikoloji kendini yansıtmayı, düşünmeyi teşvik ederken,
Orta Çağ'da tam tersi.
tam tersi, zihin aşırı kullanılırsa bozulabilecek bir organdı. Tıpkı bir kas gibi fazla zorlanırsa yıpranabilirdi.
Bu yüzden denge her şeyden önemliydi.
Kesinlikle. Öğrencilere düşünmeye ara vermeleri tavsiye ediliyor, filozoflara ise deliliğe davetiye çıkaran şüpheli kişiler olarak bakılıyordu. En güvenli zihinsel durum, kaynağın da belirttiği gibi hafif bir farkındalık ve sorgusuz bir itaat haliydi. Biraz düşün, biraz hisset ama asla aşırıya kaçma.
Peki bu sadece bir sosyal kontrol mekanizması mıydı? Yoksa gerçekten tıbbi bir endişe miydi? Yani eğer sorgulamak delilik belirtisi ise otoriteye kim karşı çıkabilir ki? Bu aynı zamanda müthiş bir sosyal kontrol aracı değil mi?
İkisi birbirinden ayrılamaz. Tıbbi endişe ve sosyal kontrol tamamen iç içe geçmişti. Otorite figürleri, din adamları, hekimler, yöneticiler bu sistemin doğruluğuna samimiyetle inanıyorlardı. Ama bu inanç aynı zamanda mevcut düzeni de koruyordu.
Anladım.
Yani bir köylü efendisinin kararlarını sorgulamaya başlarsa bu bir isyan belirtisi değil, beyninin kurumaya başladığının bir işareti olarak yorumlanabilirdi.
Dolayısıyla tedavi edilmesi gereken bir hasta olarak görülüyordu.
Aynen. Sistem kendi kendini koruyan mükemmel bir döngü yaratmıştı.
Ve sadece düşünmek değil, aşırı hissetmek de aynı derecede riskliydi. Mesela kaynağınızda aşk tutulmasından bahsediliyor.
Evet, amor heraos, teşhis edilebilir bir hastalık olarak görülüyor.
Belirtileri de çok tanıdık. İştahsızlık, uykusuzluk, dalgın dalgın gülümseme. Yani aslında bildiğimiz aşık olmayı tarif edip sonra bundan dehşete kapılmışlar.
Evet, aşk tutulması modern bir metafor değil, gerçek bir tıbbi teşhisti. Doktorlar, aşkın kalbi tehlikeli bir şekilde kaynatan ve buharıyla beyni kurutan bir ateş olduğuna inanıyordu.
Aşık olan kişi bir hasta yani.
Kontrolünü kaybetmiş, dengesi bozulmuş bir hasta olarak görülüyordu. Tedavisi de yine aynı mantığa dayanıyordu.
Soğutmak.
Elbette, aşk ateşiyle yanan birine ne yapılır? Soğutulur. Soğuk banyolar, tatsız, baharatsız yemekler ve en önemlisi tedavinin olmazsa olmazı sevdiğiniz kişiden kesinlikle uzak durmak.
Duygular keşfedilmesi gereken bir deneyim değil, kontrol altına alınması gereken bir taşkın gibi görülüyor. Hatta işi bir adım daha ileri götürüp aşırı mutlu olmanın bile ölümcül bir risk taşıdığına inanmışlar.
Evet, bu da çok ilginç. Yoğun neşenin veya kahkahanın kalbi aşırı ısıtıp genleşmesine ve ani ölüme yol açabileceğine inanılıyordu.
Kaynakta kahkahayla ölen insanlar hakkında anlatılan korkutucu hikayelerden bahsediliyor.
Bu hikayelerin doğruluğu önemli değil tabii. Önemli olan verdikleri mesaj.
Duygularınızı kontrol altında tutun. Aşırıya kaçmayın.
İnsanların adeta duygusal bir hız sabitleyicide yaşaması bekleniyordu. Ne çok neşeli ne de çok üzgün.
Peki bütün bu yaklaşım bize ne gösteriyor? Duygusal ve zihinsel deneyimlerin tamamen mekanik ve bedensel süreçler olarak görüldüğünü.
Bir yandan rahatlatıcı olabilir, karmaşık duygularınızı anlamak zorunda değilsiniz.
Evet, sadece bedeninizi bir tamirci gibi onarmak yeterliydi. Ama diğer yandan da insanın iç dünyasını, o deneyimlerin anlamını ve kişisel öyküsünü tamamen yok sayan ruhsuz bir yaklaşımdı.
İşte tam burada işler daha da karmaşıklaşıyor. Çünkü tüm bu bedensel ve mekanik açıklamaların üzerinde bir de ruhsal bir katman vardı, değil mi?
Olmaz mı? En önemlisi oydu.
Yani eğer zihinsel bir sorun yaşıyorsanız, bu sadece sıvılarınızın dengesizliği değil, aynı zamanda sizin ahlaki bir kusurunuzun veya bir günahınızın da bir sonucuydu.
Yani akıl hastalığı bir sağlık sorunu değil, manevi bir başarısızlıktı. Evet ve bu bakış açısı zihinsel acıyı inanılmaz derecede acımasız bir hale getiriyor.
Neden?
Çünkü modern anlayışta acı çeken birine şefkat ve destek sunulması beklenir, değil mi?
Evet.
O dönemde toplumun sunması gereken şey disiplin, dua ve ahlaki düzeltmeydi. Kaynağınızda belirtildiği gibi eğer biri garip davranıyorsa ona ne yaşadığı değil, hangi günahı işlediği soruluyordu.
Sorumluluk tamamen acı çeken kişiye yükleniyordu. Bu da onu hem hasta hem de günahkar konumuna sokarak çifte bir yük bindiriyordu. Bu aynı zamanda otoriteyi yani kiliseyi sorgulanamaz kılıyordu.
Tam olarak. Çünkü cevaplar hastalarda değil, onların günahlarını yorumlayabilecek olan din adamlarındaydı.
Ve bu sistemi sorgulamak,
Hastalığın bir başka belirtisi olarak görülüyordu. Şüphe duymak bile zihinsel dengesizliğin ve şeytanın fısıltılarına kulak vermenin bir işaretiydi. Bunu daha büyük resme bağlarsak, karşımıza her boşluğu dolduran, su sızdırmaz bir sistem çıkıyor. Her şey için bir açıklamaları vardı. Orta Çağ dünyasında belirsizlik vebadan daha korkutucuydu.
o yüzden bu sistem yanlış olsa bile bir düzen, anlam ve kontrol hissi veriyordu.
Kesinlikle. Neden hasta olduğunuzu, neden üzgün olduğunuzu, neden öfkeli olduğunuzu biliyordunuz. Cevaplar basitti ve elinizin altındaydı.
Bu sistem o kadar kapsayıcı ki rüyalarınız bile sizin kontrolünüzde değil. Ya ilahi mesajlar ya da yediğiniz yemeğin mideden yükselen buharları.
Hatta daha da ileri giderek kişiliğinizin temel yapısının tamamen gezegenler tarafından belirlendiğine inanılıyordu.
Evet, kaynakta o da belirtiliyor. Mars gezegeni size öfkeyi adeta yüklüyor.
Satürn ise melankoliyi bizzat teslim ediyordu.
Yani öfkeli biriyseniz bu sizin suçunuz değildi. Doğum anınızda Mars'ın etkisi güçlüymüş. Kaderiniz yıldızlarda yazılıydı.
Ve nihayetinde her şey bir açıklamaya kavuşuyordu. Bütün parçalar birbirine uyuyordu.
Öfkenizin sebebi karaciğeriniz ve sarı safranız.
Üzüntünüzün sebebi kara safranız.
Kişiliğinizin sebebi gezegenler.
Ve eğer işler çığırından çıkarsa zihinsel çöküntünüzün sebebi de ahlaki zayıflığınız ve günahlarınızdı. Bu sistemin en büyük gücü doğruluğu değil, sarsılmaz özgüveniydi. Her şeyden kesin bir şekilde emindiler ve bu kesinlik kaos dolu bir dünyada yaşayan insanlar için inanılmaz derecede rahatlatıcıydı.
Güven doğruluktan çok daha ikna ediciydi. Tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya çıkan zihin haritası gerçekten baş döndürücü. Yani özetle Orta Çağ'da zihninizle ilgili bir sorun yaşadığınızda bu sizin iç tesisatınızın, vücut sıcaklığınızın, ahlaki durumunuzun veya doğum anınızdaki yıldızların bir sorunuydu.
Hepsinin bir kombinasyonuydu.
Bu bize insanların dünyayı anlamlandırmak ve o belirsizliği ortadan kaldırmak için ne kadar yaratıcı ve bir o kadar da hatalı sistemler kurabildiğini gösteriyor.
Ve bu sadece tarihsel bir tuhaflık değil, bence aynı zamanda bir ayna.
Nasıl bir ayna?
Kaynağının sonunda sorduğu o rahatsız edici soruyu size bırakarak bitirelim. Biz bugün karmaşıklık yerine basit ve kendinden emin açıklamalara ne kadar yatkınız?
Kendi hayatlarımızdaki belirsizlikleri gidermek için hangi modern hıltlar teorilerine sığınıyoruz?
Ve yüzlerce yıl sonra torunlarımız bizim hangi kara safra teorilerimize bakıp gülümseyecekler?